Öldürseler gelmezdim bu yere. Yufka üreticisin de ondan. Beni bugünümde yalnız bırakmayan sevdiklerim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Doğum günüm bana geldiğiniz gündür. En güzel doğum günüm bugün olacak. Hepinize küçük küçük sürprizler var. Aa, kapı çaldı. Acaba ilk kimin sürprizi geldi? Doğum günün kutlu olsun. Ben gidiyorum ya. Nereye ya? Kaçacak mıyız biz bundan? Ne? Hayır, o benden kaçmıyor. Ayrıca ilk ben değil, o git. Aslı ne diyorsun ya? Saçmalama hadi, gidiyoruz. Hadi. Hayır Ateş, hadi, hiç, hiçbir yere gitmiyoruz. Bir kere de sahip çık bana ya. Yiyorsa gelsin, konuşsun. Merhaba. <laughs> Merhaba. tatlım azıcık medeni ama. Sen de biraz gerçek ol ya. Sahte sarışın seni. Yalnız benim saçlarım gerçek. Saçına değil zaten, sana söyledim. Ben senin bu sevgini zamanla sevebilirim bile ya. Tatlış ya. Helal eşine bak. Ateşim, ya ne demek niye çağırdın? Doğum günümü kiminle kutlayacağımı sana mı soracağım Ateş? Bu ne baskıcı bir tutum? Ne haber Aslı? İyidir. Sizden? Fantası özledik. Özledik. <laughs> Arkadaşı zor getirdim buraya. Dövdüm. Gerçekten çok sevindim. Oh be, günlerdir yemek yemiyorum oğlum stresten. Bir barışın da bir şeyler yiyeyim ya. Sen mi? Oğlum sen yine kilo almışsın lan. Hep stresten ustu topladım. Aa yemin ediyorum İsviçre ya. Şu tavırlar, şu olgunluk, iyi frambuazlarım benim be. <laughs> İşte sabırların zirve noktasını test edeceğimiz tamam. an. Biraz sakin olun. Bakın bu gece bütün düşmanlıklar bitecek. Sonra bana çok teşekkür edeceksiniz. Uzay. Bunun hesabını senden de soracağım senden de soracağım. Oğlum. Sen ne yüzle buraya çıkıp geliyorsun lan bizim karşımıza ha? Su. Uzay'ın partisinden ayrılma. Birazdan her şeyi öğreneceksin. Hüseyin hadi. Ateş. Ya biraz daha ne olur. Kelebek ne olur biraz daha kalın. Sen nasılsın Su? Sana ne? Siz hayırdır ya? Sevgili falan mı oldunuz böyle hemen cecik? Sana ne be? Ateşin haberi var mı? <laughs> yani var ya? Hey. Kelebek gel. Evet. Gel. Ben de öyle tahmin etmiştim. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun bana ya? Ha? Ya ateş benim için ya. Beş dakika daha lütfen. Neyin peşindesin sen ya? Ha? Anlayacağım ben. Ama sonra benim de diyeceklerim var sana. Hazır mısın? Bekliyorum. bitecek bu çile. Mesaj yaşıyor. Kuzey ışıkları uzay mı ki? Kuzey ışıkları uzay mı? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.